Evet, herkese merhaba. Herkese iyi bir gün diliyorum. Bugün altı Kasım iki bin yirmi beş Perşembe. E, dün dünden bıraktığımız şekliyle e, portföyümüzü e, güncel fiyatlarla e, takip etmeye devam ediyoruz ve her gün yeni fiyatlarla analiz yapıyoruz. E, yatırım fonları üzerine analiz yapıyoruz. Bu e, bizim yaptığımız bir program. E, bunun sonuçlarını burada paylaşıyorum. Bu bir e, yatırım tavsiyesi değildir. E, sadece bir sanal olarak yarattığımız portföyün e, nasıl sonuçlan, sonuçlanacağını e, ay sonu itibariyle bakıyoruz ve e, değerlendiriyoruz. Programı değerlendiriyoruz. E, şimdi dün e, bir e, fonumuz yay fonu doksan sekiz bin kırk sekiz liraya e, dün stop loss vermişti. Bu kadarlık yeni bir e, dün yaptığımız analizden çıkardığımız, e, seçtiğimiz bir fonu A H I fonunu portföyümüze dahil ettik. doksan sekiz bin kırk sekiz liralık bu kadarlık e, fiyatla aldık bunu. Dün itibariyle eksi on iki bin iki yüz yirmi lira zarardaydı portföyümüz. Bir de serbest portföye bakalım. Orada da e, beş bin yüz otuz bir lira kârdaydık. Yüzde sıfır nokta elli bir kârdaydık. Şimdi e, fiyatlarımız e, beş Kasım itibariyle duruyor. Fiyat veri sayfamızda en sonunda görüyorsunuz. beş Kasım. Şimdi buradan buluttan güncelle diyoruz ve e, fiyatları e, alıyoruz. Otomatik olarak TEFAS'a daha önce yüklediğimiz, e, buluta yüklediğimiz fiyatlar, genel bilgiler, fiyatlar ve fiyat veri sekmesini güncelliyor. Bakalım, genel bilgiler sayfası bu. Fiyatlar altı Kasım fiyatları geldi. TEFAS'taki sayfa buraya geldi ve bizim e, data sayfamızda da en sonuna altı Kasım olarak yeni fiyatları koydu. Şimdi genel portföyümüze bakıyoruz. Evet, zararımız düştü. Bir A T R çalıştır diyoruz burada. Evet, gene bir e, fonumuz G U H, G U H fonu yüzde eksi bir gitmiş. E, iki bin üç yüz seksen iki lira kârdayız. Ortalaması da artı pozitif olarak yüzde sıfır nokta yirmi yükselmiş. iki bin üç yüz seksen iki lira. O da buraya yansımış. Zararımız dokuz bin sekiz yüz elli iki liraya düştü. Yani portföy bazında da eksi sıfır nokta yüzde seksen iki zararımız. Evet, şunu işaretleyelim. G U H. Bunu da e, satacağız ve doksan yedi bin üç yüz otuz dokuz liralık yeni bir fon alıp buraya koyacağız. Evet, şunları e, temizleyelim.
Ve de evet, bu fonu alacağız. Bir de serbest e, portföyümüze bakalım. Burada da A T R çalıştır diyoruz. E, burada da bir fon stop loss verdi. O da F S H fonu. O da e, yarım eksi sıfır nokta yüzde elli yedi eksi verdi. beş yüz elli altı lira bir geri gidiş var. Portföy bazında da iki bin iki yüz kırk beş lira zarardayız bu kağıtta, bu fonda. Evet. Buradaki e, günlük karımız yüzde bir nokta on yedi gün itibariyle dünden bugüne kar ettik. Toplamda da on iki bin iki yüz yetmiş iki lira bir günde kazancımız var. O da buraya yansıdı. yüzde bir nokta yetmiş dört portföy bazında ay başından itibaren karımız var. O da on yedi bin üç yüz doksan dokuz lira olmuş. Bir tane stop loss verdi. Onu yerine biraz sonra analiz yapacağız. Oradan bir tane seçip e, portföyümüze ilave edeceğiz. Ne kadarlık? doksan yedi bin yedi yüz elli dört liralık alıp koyacağız. Burada bir fonumuz I J T fonu iki A T R'yi geçmiş. Evet. dört A, dört fonumuzda bir A T R'yi geçmiş. Evet, durumumuz böyle. Şimdi bir de e, analiz yaptıralım. Analiz tablosuna bakalım. E, genel fonlardan kopyalayıp bir analiz yapalım. E, yapıştır diyoruz. Bizim için analiz yapıyor. Bunu da e, gene risk ayarlı skor dediğimiz bir skor e, her fon için değerlendirip yukarıdan aşağıya doğru sıralandırıyoruz. Evet. Bunlar genel e, fonlar. Onlarda da e, şimdi e, işaretlemeye başlayalım. Şurada G Z H fonu var. Onu işaretledik. E, hemen altında bir, burada altı yedi tane var. Fakat şurada bekle diyor. Şu dört taneyi almayalım. Diğerlerini alalım. Çünkü e, fiyat E M A'nın üstünde değil. E, bekle diyor bize. Onun için şurada iki taneyi alalım. Erken al sinyali var diyelim. Onlar A O Y ve F F P. Şurada dört tane atlıyoruz. Bu dört, onu da atlayalım. Şurada P A F var. P A F da öyle. Bekle diyor. Onu da almıyoruz. G Z G fonu var. Onu işaretleyelim. Bunlara da dikkat etmek zorundayız. Ee, yani bizi yanıltabilir. Bunlar da güzel sinyaller. Ee, düşme trendi devam ediyor olabilir. Yani Onun için onlara da bakacağız. Burada tut diyor. R S I yüksek. Şurada bunların hepsi, ha, üç tanesi bekle diyor. Şurada bir tane var. P I L fonu, onu işaretleyelim. Bu şekilde gidersek daha iyi. Yani bekleleri de göz önünde bulundurup erken al diye hemen almayarak, bu da bekle. Şu üç tane de bekle. Erken al diyor ama bekle. Şurada bir tanesi erken al diyor. dört risk puanı. Onu alabiliriz. I K L. Burada tut diyor. Şurada güçlü al diyor. Burada bir tane var. A H I. A H I. Bunu mu aldık? A H I. Evet, onu aldık. A H I'yi aldık. Güçlü al diyor. Şurada bekle diyor buna, erken al. Bunlar tut diyor. Şu I C D var. Erken alım sinyali olabilir. Gerçi dört ama riski neyse işaretledik. Bunlar tut diyor. R S I yüksek. Şöyle aşağıya doğru iniyoruz. F B C fonu erken al diyor. Onu işaretleyelim. Evet, bunlar hep R S I aşırı alım bölgesinde. Yani hepsi yüz gibi görünüyor. Tut diyor. Şurada R S I yüksek diyor. O da zaten. Şurada bir erken al var. O da dört. O V D fonu erken al sinyali veriyor. Burada bekle diyor Guma. Şurada bekle diyor. Onu almıyoruz. Şu erken al diyor. O da bekle diyor. Şu da bekle diyor. Evet, sat diyor. Gidiyoruz aşağıya doğru. Şurada bir bekle diyor o da. Şuna da bekle diyor. Erken allar. Şurada var. Evet, dört olmasına rağmen onu da iş. M T S fonu. Bu bekle diyor M J G. Şurada Y H B fonu. Evet. Erken al sinyallerinde bekle olabiliyor ama güçlü al dediği zaman zaten e, herhangi bir bekle çıkmıyor orada. Al sinyali ile veriyor zaten güçlü alı. Evet, aşağıya doğru iniyoruz. Sos var, o da bekle diyor. Bu tut diyor. seksen beş nokta dokuz R S I'yı. A F S bekle diyor. Şurada bekle yazıyor. Bunu da almıyoruz. Aşağıya doğru iniyoruz. Şurada güçlü al diyor. Evet, bekle yok. F C K fonu. E C A fonu.
Evet, şurada dört ama H V U fonu. Evet, burada bekle diyor, erken al. Şurada güçlü al diyor. beş Y L C fonu. D T L fonu. Güçlü al diyor. Evet. Şurada bir T K F fonu. Bu da güçlü al diyor. R S I yüksek diyor. Şurada bir tane var ama seksen altı R S I yüksek. Bu da I H A e, güçlü al diyor. I H A fonu. Evet. Şurada I D I. I D I fonu A T R'si biraz yüksek oynaklığı ama sarı yapmış onu da. Bir buçuk aslında tam sınırda. Yok pardon, sıfır bir altmışmış şu. I D I fonu. Evet, programda bu şekilde bakacak, e, inceleyecek olursak daha e, hedefe daha çok yaklaşmış olacağız yani. Buraları da değerlendirerek, her yeri değerlendirerek sadece e, güçlü al, tut, e, erken al sinyalleri değil, hepsini değerlendirdiğimiz zaman e, daha olumlu olacak alımlarımız. Sanal alımlarımız. Evet. Evet, bu kadar yeterli. Şurada bir tane daha var. E B D fonu. Şu ana kadar erken alım E M A yukarı kesti mi diye bir şey görmedik ama tekrar bir bakalım aşağıya doğru. Evet, şurada bir tane var. Onda da tut diyor zaten çünkü R S I'yi aşırı alım bölgesinde. Onu da işaretlemiyoruz. Evet, burayı temizleyelim. Bir de serbest fonlar için bir analiz yaptıralım. Şuradan yukarı çıkaralım. Evet, serbest fonlar için bir analiz yaptıralım. Analiz tablosu yapıştırıyoruz ve analiz yap diyoruz. Şimdi de serbest fonları inceliyoruz. Tamamlandı. Evet, sıralandı. Ee, burada da serbest fonlarda şöyle iki tane burada erken al var, güçlü al var. Bu da erken al. Ama o üç onu almayalım. Şu üç taneyi bir kere alalım. F S altı, H K M, D F I. Bu üç, bunu almıyoruz. Şu M G B dört, bunu da alalım.
Evet. Şurada P P S'ye bakın bekle diyor. Onu almıyoruz. Erken alma ama bekle diyor. Ee, şurada Y S O evet güçlü al diyor. dört ama onu da alalım. Y S O. Burada e, portföy e, fon isimleri de var. Yapı Kredi Portföy Sağlık Sektörü Serbest Fon imiş. Burada tut diyor, tut diyor. Şurada e, onlar iki. Şu dört. Hadi onu da alalım. M A C D güçleniyor diyor. E, D N M fonu. Şurada G R L dörtleri de katıyoruz. Evet. G R L fonu. Şurada bekle diyor. Onu almıyoruz. Bunu, bunu da bekle diyor. Onu da almıyoruz. Onları geçiyoruz. Geçiyoruz. Şurada F M G'ye de bekle diyor. Burada güçlü al var bir tane. A T R'si oynaklığı yüksek. G L G fonu. Onu da işaretliyoruz. Bu sat diyor altında. Sat diyor, tut diyor. Şurada F N T güçlü al diyor. F N T fonu. Evet. Bunlar tut, sat, tut. Şurada F B V var. F B V fonu. Skorumuz güzel. Aylık getirisi de yüzde dördün üstünde. Herhangi bir şey yok. Erken al sinyali vermiş. Risk puanı da beş. Neymiş bu? İş portföy model. İş portföy model serbest fon. F B V. Onu da işaretleyelim. Şurada Y N K üç. Yok, onu almıyoruz. Tut diyor buna. Onu da almıyoruz. Şurada bekle diyor K L H'ye. K H T. Şurada aylık getirisi de yüzde on. Bakın güçlü al diyor. Risk puanı yedi. R S I'yi yetmiş beşin altında. yetmiş üç nokta üç çıkarmış. Neymiş bunu bir işaretleyelim bakalım. Efendim, Albatros portföy Kartal hisse senedi serbest T L fon. Hisse senedi yoğun fon. Bu e, güçlü al diyor. Evet, aşağıya doğru kayıyoruz. Şurada bir bekle diyor, K T S'ye almıyoruz. H M C'ye bekle diyor, almıyoruz. I N N V C o da bekle diyor. I C S şu dört bekle yok. I C S fonu onu alıyoruz. Yani işaretliyoruz erken al olduğu için. Şurada burada bir tane var. Yukarı kesti. Ama tut diyor çünkü R S I'yi yetmiş beşin üzerinde, bunu işaretlemiyoruz. Şurada var. Güçlü al diyor. D K R.
D K R yetmiş beşin altında R S I'yi ve işaretliyoruz. Erken alım sinyali olabilir diyerek. Fakat, fakat aylık getirisi bakın sıfır nokta yirmi sekiz. Yani bunlara da bakmak lazım. Çok da iç açıcı değil aylık getirisi ama tabii ki yukarı doğru bir, e, trend yakalanabilir buradan. Bir kar elde edilebilir. Erken alım sinyali. Yani çünkü bu dalgadan faydalanmak önemli olan kar elde edebilmek. Yani, e, aylık yüzde sıfır nokta yirmi olabilir ama bu arada yüzde beş, yüzde yedi de kazandırabilir fon. E, çünkü, e, portföy yöneticileri de, e, kazanmak zorundalar. Evlerine ekmek götürecekler. Yani bu kadar da devamlı sıfırlarda dolaşamaz. Ması lazım, dolaşmaması lazım diye. Evet. I Z F fonu diyor. Eksi. Bakın şurada aylık getirisi eksi. Bunlar bu altlara çok inmemekte fayda var. Zaten bizim de bakın skorumuz burada sıfır. Çok düşük. sıfır, yedi de var ama hep aşağılara atmış yani bu sıralamada. Demek ki bu risk ayarlı skor da işimize yarıyor. Orada eksi aslında. Çok da aşağılara inmemek lazım. Evet. Programımız çok güzel. Ee, istikrarlı bir şekilde gidiyor. Ee, Tesla. Programların Tesla'sı bu. Her şey otomatik. Her yerde sensör var. E, tabii ki hata olabilir. Yatırım tavsiyesi değil zaten bu. yüzde yüz, e, güvenmiyoruz. Zaten onun için test yapıyoruz. Ama, e, fon seçiminde ve fon takibinde bize kolaylık sağlayacağına eminim. E, bu şekilde de, e, devam ediyoruz. E, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. E, beni dinleyen herkese teşekkür ederim. Herkese iyi bir gün, günler diliyorum.